Merhaba, ben Tuğba, kızım Nehir. Ee, çok yakın bir zamanda Kung Fu Panda filmini izlemiştik. Şimdi de e, kızımla birlikte Kung Fu Panda'nın puzzle'ını yapacağız, değil mi Nehir? Evet, bunu yaptıktan sonra da Kinder Sürpriz yumurtamızı sana hediye edeceğim. Şimdi önce köşelerden başlayalım istersen. Daha kolay oluyor. Sen de bana yardım etmek ister misin?
Hı hı.
Evet, burası e, pandanın göbeği oluyor. Değil mi? Grili yerleri pandanın göbeği.
Göbek.
Burası iç kısmı.
Göbek.
Sen hatırlıyor musun? E, filmde çok güzel sahneleri vardı pandanın.
Göbek.
Sürekli dans ediyorlardı hani babasıyla, hatırlıyor musun panda?
Evet.
Çabuk bir şekilde bitirelim ki sürpriz yumurtamızı yiyelim birlikte.
Tamam. Göbek.
Bak bu da köşesi.
Göbek nerede?
Hı? Göbeği mi?
Göbek.
Göbeği bak burada. Devamı.
Göbek, göbek. Ben de pu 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 pu.
Orası mı sence? Bence değil. Evet, son parçamızı takıyoruz. Bravo, süpersin. Şimdi ne yapıyoruz? Kinder sürpriz yumurtamızı yiyeceğiz. Değil mi? Ben de çok heyecanlandım. Bakalım ne çıkacak içerisinden. Ben de heyecanlandım. Hangisi çıkacak acaba? Aa, babası çıktı. Panda Po'nun babası. Süpersin. Evet. Bak çok güzel. Evet, şimdi keyfini çıkartma zamanı geldi.
Hmm.